Selamlar. Ben hemen giyindim, hazırlandım. Bugün Fatoşlara yemeğe davetliyiz. Hediyemi de giderken götüreceğim ona. Ama bir kargom gelmişti, onu göstereceğim size. Şöyle Trendyol'dan alışveriş yaptım. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bunları açtım, beklettim. Çünkü biliyorsunuz Trendyol'da farklı mağazalardan aldığınız zaman parça parça günlerde geliyor. O yüzden hepsini bir göstermek istedim. Fakat iki tane kazak almıştım. Onlar bana çok büyük geldiler. İade günlerinde geçmesini istemediğim için onları kargoya geri verdim. Onlara iade talebi oluşturdum. Bugün kargoya verdim. Çok şükür bugün diğerleri de geldi, tamamlandı. O yüzden size gösterebilirim. Şimdi hepsi giyim ama sadece içinden bir tanesi bakımla ilgili bir şey. Önce onu göstereceğim. Bu Arifoğlu'ndan bir kargo sipariş verdim. Artık bilmeyen, duymayan yoktur diye düşünüyorum. Arifoğlu'ndan bu kaş kirpik bakım yağını siparişi verdim. Şöyle söyleyeyim, benim kirpiklerim zaten dolgun olmadığını daha önce de söylemiştim. Tabii ki ben kendim temizlediğim eski rimel maskaralarımın uçlarıyla badem yağı falan sürüyorum ara ara. Ama şöyle bir şey unutuyorum vesaire. Hani elimin altında sürekli olan bir şey olsun istedim. Bunun da yorumlarını okudum ve kullananlar gerçekten çok memnunlar. Şu şekilde kaş için olanı ve kirpik için olanı var. Üzerinde kirpiğin üzerindeki yazı birazcık görünmeyebilir. Daha henüz denemedim. Dediğim gibi videoyu başlatmayı bekliyordum. O yüzden başlayamadım ama düzenli kullanımdan sonra size bunlarla ilgili yorumlarımı da yapacağım. Dediğim gibi kullananlar çok memnunmuş. Faydasını çok görmüşler. Hani kirpiklerde gürleşme, küsen kaşlarımızı geri tazeleme, yerine çıkarma açısından çok iyi olduğunu söylüyorlar. İçerisinde E vitamini, argan yağlı olan bir bakım yağı bu. Kullanım şekli de kaşlarınızı ve kirpiklerinizi özel ucuyla uygulayın diyor. Günde 1-2 kez birkaç ay boyunca düzenli olarak kullanılmalıdır diyor. Gözle temastan kaçınılmalısınız diyor. Bitkisel bir karışım yağymış. Gerçekten ben de bunu kullanmayı sabırsızlıkla bekliyorum ve sonuçlarını çok merak ediyorum. O zaman gelelim şimdi kıyafet alışverişimize. Çok güzel bir tayt aldım arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel bir kalıbı var ki. Trendyol'un bu hangi mağazadan aldığımı hatırlamıyorum. Milla mıydı? Tam olarak da bilmiyorum.
Şu şekilde bayağı kalın bir bel lastiği var. Yani yüksekliği de tam bu göğsünüzün altına kadar geliyor neredeyse ve çok sıkı bir kumaş. Bu yüzden toparlayıcı olduğunu söylüyorlar. Zaten ben medium bedenini aldım. Genelde tight'larda da ben böyle medium falan tercih ediyorum. Tabii ki kalıbına bağlı small falan da tercih ediyorum. Bunun yorumları da çok güzeldi. Gerçekten giydiğim anda bir gün giyip üzerimde de gösteririm size. Bacaklarınızın böyle sıkılaşıp toplandığını fark ediyorsunuz. Çok güzel sarıyor. Belinizi de, özellikle bu karın bölgenizi çok güzel toparlıyor ve sarıyor. Kesinlikle buna bakın derim. Zaten bunu almayan kalmadı <laughs> artık. Ben de böyle takip ettiğim bloggerlardan esinlenerek, onlardan görerek aldım açıkçası. Bir tane leopar. <laughs> Bir tane etek aldım. Bunu Ola'dan sipariş verdim. Daha önce bir tane böyle siyah üzerinde beyaz çiçekli bir etek giymiştim ve size göstermiştim. Tiril tiril çok güzel bir etek diye. Onu da Ola'dan almıştım. Bunun kumaşı ona göre birazcık daha kalın. Kışlık bir kumaş. Şöyle göstereyim, yine uçuş uçuş böyle midi boy bu arada. Ne kısa ne uzun, ara bir boyda, çok güzel. Bunu da ben medium beden sipariş verdim. Aslında bunu small'da sipariş versem olurmuş. Şöyle beli birazcık bana büyük geldi. Lastikli zaten beli. Çok rahatsız olursam yanlarından böyle terzide birazcık aldırırım diye düşündüm. Ama şöyle söyleyeyim, kış için, özellikle de buranın kışı için tabii birazcık ince bir kumaşlı ama alttan böyle çorapla falan da giyebilirsiniz. Çok rahat. Yeri gerçekten çok güzel. Bunların hepsini şuraya koyuyorum. Bunlar yıkanmaya gidecek. Sizi birazcık şöyle geriye doğru alacağım. Bir elbise göstereceğim. Sizi biraz geriye aldım daha rahat görmeniz için. Yine bu elbiseyi de Ola'dan aldım ama çok güzel ve süper bir indirimle aldım. Bu elbiseyi sadece 35 lira verdim. Şöyle balon kollu. Zaten bu ara biliyorsunuz balon kol çok moda. Ve şöyle kısa bir boğazı var. Balıkçı boğazı gibi. Şu şekilde çan geliyor. Belinde de bir kemeri var. Bu ürünlerin hepsini böyle Trendyol'dan mankenlerin üzerinde fotoğraflarını zaten böyle videonun kenarına falan koyarım gösterdiğim şekilde. Bu kadardı aldıklarım. Dediğim gibi iki tane de kazak almıştım ama onlar bana çok büyük geldi. O yüzden onları iade etmek zorunda kaldım. Onların yerine başka bir şeyler bakacağım artık. Şimdi Yalçın geldi. Biz hazırlanacağız ve yavaştan çıkacağız. O zaman orada görüşürüz. Hediyeyi de güzelce paketledim. Şimdi gidiyoruz.
Günaydın. Selamlar herkese. Dün Fatoşlara gittik. Orada işte yemek yedik, kahvemizi falan içtik. Biraz da oturduk. Ondan sonra geldik. Orada bir şey çekemedim. Sohbet bayağı bir hararetliydi. Güzel bir şekilde vakit geçirdik çünkü. Saat 11 gibi eve geldik. Oradan sonra da artık uykuya geçiş yaptık. Ben sabah uyandım. Kahvaltımızı yaptık. Kahvelerimizi içtik Yalçın'la beraber. Ve bugün çiçeklerimizin, bazı çiçeklerimizin daha doğrusu toprakları değişecek. Bazılarının da saksıları değişecek. Şu an elimde olan birkaç saksı var. Onları değerlendireceğim. Daha sonra ben istiyorum ki bütün saksılar aynı renkte, aynı modelde olsun. Onun için detaylı bir alışveriş yapacağız. Ama şimdilik elimdeki saksıları değerlendireyim. Çünkü bitkilerim ölmek üzere. Bazıları direniyor, öyle söyleyebilirim. Bayağı bir kötü durumdalar. Dün de ben toprak falan almıştım. Bir de şu arkamda gördüğünüz uzun kauçuk ağacı var ya. <laughs> Onu gerçekten çok seviyorum. Onun saksısını değiştireceğim. Ona büyük bir saksı aldım. Daha önce göstermiştim. Anca alabildim yani. Siz düşünün. Şu yukarıda bir tane var. Yine onun saksısını değiştireceğim. Ufak tefek böyle bir toprakla uğraşacağız. Enerjimizi toprağa aktaracağız bugün hep birlikte. O zaman ben böyle hazırlıklarımı yapayım. Daha sonra başlayalım. Şimdi öncelikle neler aldım onları gösteriyorum size. Dedim ya elimde birkaç tane daha önceden saksı var diye. Şurada 3 tane saksım var. Şu an elimde böyle 3 tane saksı var. Bunları da 2,5 liraya almıştım ben. Burada Evdiz diye bir yer var Ürgüp'te. Oradan almıştım. Daha sonracığıma 3 tane 5 litrelik toprak aldım. Bitki toprağı. Bu şekilde 3 tane bitki toprağı aldım. Ve şu arkamda gördüğünüz bu kauçuk ağacını koymak için büyük boy bir saksı aldım. Bu da 9,5 liraymış. 5 numaraymış bu. Şu küçükler kaç numara hemen söyleyeyim. Küçükler 1 numaraymış. Bu elimdeki 5 numara. Biliyorsunuz bunlar numaralı oluyor. Tamamdır. O zaman şimdi öncelikle bir şey yapalım sizinle. Aslında benim bu çiçeğimin saksısı falan da değişecek ama dediğim gibi şu an bir de ben çarşıdan getiremem diye o kadar çok şey almadım. Arabayla gitmemiştim çarşıya. Bunlara da almam lazım. Ama şimdilik en öncelikli olan bu kauçuğu dikmemiz lazım.
Buraları biraz batıracağız ama daha sonra yıkayacağım ben zaten. O yüzden şimdi önce şu kabımın içerisine böyle tabanına birazcık kumumdan koyuyorum. Tamamdır. Tabanıma bu şekilde kumumdan birazcık koydum. Umarım bunu başarabilirim. Bu arada ben şu an bu içerisinde bulunan kumu böyle elimle parçalayıp köklerinin hava almasını sağlıyorum. 5 litre kumumu ekledim ama az geldiği için birazcık daha kum ekleyeceğim. Tamam, şimdi kauçuğu ektim güzelce saksısına. Can suyunu vereceğim ama şimdi diğerlerini de bir halledeyim. En sona hepsinin can suyunu vereceğim. Burada limonum var. Limonun böyle yaprakları şekerlendi gibi oldu. Güneşte durması lazım dediler birkaç kişi. Şimdi ben bunun üzerine de tekrar kum eklemesi yapacağım. Kökleri birazcık dışarıda kalmış çünkü artık kumu yavaş yavaş dibe çökmeye başlamış. Ve bunu arka balkona koyacağım. Çünkü benim arka balkonum sabah full güneş alıyor. O yüzden biraz bakalım, deneyeceğim. Düzelene kadar arka balkonda dursun. Bunu bana kayınvalidem vermişti. Şurada iki aloe veralarım var. Hatta bir sürü böyle kök vermiş durumdalar ve şu çiçekle aynı <laughs> saksının içerisindeler. Bunları ayıracağım. Şu az önce gösterdiğim küçük saksılar var ya, onların bir tanesini ekeceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi saksısından çıkarttım ama bunun köklerini güzel bir şekilde ayırmam lazım. Çünkü iki kök de birbirine girmiş durumda şu anda.
Çok da öldürmek istemiyorum. Köklerine zarar vermek istemiyorum ama mecbur şöyle koparmadan da ayıramayacağım. Şu an çok da korkuyorum böyle içinden böcek falan çıkar diye. İnşallah öyle bir şeyle karşılaşmam. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi ayırdım. Aloe vera'mın kökleri bu tarafta, çiçeğimin kökleri de bu tarafta. Bu çok güzel oluyor böyle aşağıya doğru sarkıp pembe pembe çiçekler çıkıyor. İnşallah ölmemiştir. <laughs> Şimdi ektiğim zaman da tekrar yenilenir. Bu arada aloe vera'mın çok güzel böyle yanında yavruları çıkmış. Birazdan göstereceğim. Şimdi önce o zaman şu çiçeğimi ekelim. Kumundan alıyorum tekrar saksıma. Şöyle biraz daha köklerini havalandıralım. Bu da tamamdır. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi aloe vera'mı ekeceğim. Aslında bunu başka bir saksıya da ekebilirim ama şu an buna göre çok küçük bir saksım olmadığı için bunu da yanına ekeceğim. Aloe vera'mız da tamamdır. Şimdi elimde bir tane daha böyle bir dikenli kaktüsüm var. Bunun türü çok farklı. Bunu Sinem'den almıştım ben bir kök. Köklensin diye suda bekletiyordum. Bayağı bir köklendi. Artık bunun da ekilme vakti geldi. Şimdi az önce bu çiçeğimle aloe vera'mı boşalttım. Saksıma ekeceğim bunu. Aslında bu da bunun için çok büyük. Ama dediğim gibi şu an elimde olabilecek küçük bir saksı yok. Tamam, yani bu şu anda yeterli benim için. Birazcık büyüdükten sonra daha sonra bunu başka bir saksıya alırım. Ama şu an bunun içerisinde çok tatlı durdu. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi benim burada saksımın içerisinde bir çiçeğim var. Şöyle çıkarmam lazım.
İnşallah toprağım yeterse bunu da şu saksıya almayı düşünüyorum. Bu çiçeğimi de güzelce ektim. Son kumumu da artık buna yetiştirdim. Hatta bunun üzerine biraz daha kum ekleyebilirim. Akşam gelirken Yalçın'a söyleyeyim kum alsın. Buna da ekleyeyim, yazık ölmesin. O kadar ektim. Şimdi ben şu ortalığı şöyle bir toplayayım. Beraber bunlara can suyunu verelim. Ve size diğer çiçeklerimi de göstereyim. Balkon bitti. Bütün temizliğim falan bitti. Güzelce de yıkadım. Çiçeklerimi de suladım. Şimdi size son halini göstereceğim. Bu bitkilerimi bu tarafa aldım. Pencerenin önünde de yine burada çiçeklerim var. Şu değişecek, bu öldü artık da yaşatmaya çalışacağım. Kumum kalmadı elimde. Toprak alacağım. Tekrar onu bir saksıya ekeceğim. Umarım yaşar. Burada şöyle küçük bir masam var. Bunu bu köşeye aldım. Bu çiçeklerin olduğu yerde duruyordu. O yüzden bunu bu köşeye aldım ki kalabalığı gitti.
Şu ortasına da mikrodalgamı göstermiştim.
Koydum.
Buraya kahve köşesi yaptığımı. Fazla saksılarımı da yine bu alta koydum. Şu en altta duruyordu benim mikrodalgam. Onu işte buraya aldım. Şimdi böyle daha güzel oldu. Evet, ben bütün işlerimi bitirdim. Balkonu bitirdikten sonra da bir eve giriştim. Evi süpürdüm, sildim. Çamaşırlarım vardı. Onları hallettim. Şimdi artık dinleneceğim. Bir duşa falan gireceğim. Videoyu da burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.